Selam arkadaşlar. Bizimkiler orada top oynuyor. Orada da gençler halay çekiyor. Ben burada yalnız kaldım. En iyisi ben de gidip gençlere takılayım. Halay çekeyim. Halay çekmeyi çok severim. Bir Ankaralı olarak. Oynamayı da severim tabii ki. Oo, beni burada bıraktılar. Top oynuyorlar. Ben de onları kıskandırırım şimdi. Giderim o gençlerin elinden tutar halay çekerim. <laughs> Yaşar. Yaşar. Madem siz oynuyorsunuz top, ben de gideceğim orada halay çekeceğim.
Tamam.
Ama hiç müzik yok ki.
Vur bakayım topu.
Anca boş boş halay çek.
Sen hem çalar hem oynarsın.
He?
Çal çal oyna.
<laughs> Hani müzik yok, halay çekiyorlar ama. Şu topu atayım bari. Anneciğim.
Ben de seninle halay çekeceğim.
Yok kızım, şaka yaptım.
Ya.
Tanımıyorum ki onları anneciğim.
Ben de seninle halay çekeceğim.
Şimdi onların hepsi bir grup. Aşkım. Ben giderim de şimdi onların hepsi bir grup. Şimdi aralarına girmek olmaz. Herkes ayrı ayrı olsaydı, hepsi birbirini tanımıyor olsaydı ben de girer alay çekerdim aşkım.
Şimdi çekeceğim.
Yok, şaka yaptım ben sadece. Şimdi onların hepsi bir grup geldi ya anneciğim, arkadaşlar hepsi birbirini tanıyor. Ama şöyle olsaydı Öykü, hani bizim gibi hepsi orada birbirini tanımıyor olsaydı, halaya dursaydı ben de gider dururdum halaya. Sen de elinde tutardım seni. Arkadaşlar Öykü de benim gibi halay çekmeyi, oyun oynamayı çok seviyor. Öykü Yozgatlı mısın, Ankaralı mı? Öykü annesinin köyündenmiş. Değil mi aşkım? Baban nereye kaçtı kız? Kızlar da burada top oynuyor. Ama sarmadı beni bu halay. Sarsaydı giderdim, rica ederdim. Ben de girebilir miyim aranıza derdim. Onlar da tabii ki derlerdi. Mutlu olurlardı hatta.
Yok ya, ne yapayım, tanımıyorum ki onları. Gel aşkım. Herkes birbirini tanımıyorsa olurdu da şimdi onlar bir grup olur mu? Gel aşkım, biz de hazırlanalım. Şeye gideceğiz ya, şelaleye.
Ben böyle gideceğim.
Öyle mi gideceksin? Gel bura güneş ya, gölgede duralım demek istiyorum. Orada. Buradayız ya. Gel balım Öykü. Topunu al da gel.
Anne, terlikle yapamamıştım ya.
Evet. Aferin sana. Bak baban onun için diyor anneciğim ayakkabını giy diye.
Anne,
Evet. Ayakkabıyla daha rahat vurursun. Öykü. Ayakkabıyla daha rahat vurursun değil mi aşkım?
sen terliklesin ya.
Evet.
Hadi oynayalım.
E ben de vuramam terlikle.
Geç karşıma.
Geçtim.
Yakalamaya çalış. Böyle böyle yap.
Şu tarafa geçeyim de hem de telefon, babanın telefonu orada ya, onu takip edeyim anneciğim. Belki biri alır falan. Geç şu tarafa geç. Karşıma geç anneciğim. Oo. Top da o tarafa gitti ki.
Ben al. Hadi.
Hiç müzik yok ki. Nasıl halay çekiyorlar anlamadım.
Ne?
Hiç müzik yok doğru dürüst. Nasıl oynuyorlar? İnsan bir sesini sonuna kadar açar değil mi Öykü? At hadi.
Sen bir şöyle yapsana.
Nasıl? Bacağımı mı açayım? Açtım. <laughs> Kaleci miyim ben kız?
Aç.
Açtım ya. Açtım ya ki at hadi.
Bu kadar.
Ben bu kadar açabiliyorum. Aradan mı atacaksın?
Dur yakalamaya çalışacaksın. Şöyle yap falan filan.
At hadi. Oo.
Yapamadım.
Koş al da gel. Ay çok ay Öykü köpek gelmiş bizim oraya, koş.
Gel köpüş.
Topunu al da gel.
Tamam.
Ben almam, bana ne? Kendini attın, kendini alacaksın Öykü. Anneciğim oyunu bilmiyorsun, belki ısırır, fazla yaklaşma. Öykü. Huyunu suyunu bilmiyorsun anneciğim. Yaklaşma çok. Yola da çıkma, araba gelir.
Gel aşkım. Topun tadı nereye gitmiş Öykü, gördün mü? Al da gel, koş. Koş topunu al gel anneciğim. Bak ta orada. Topun bak ta orada anneciğim.
Anne araba.
Nerede? İşine gelmeyince arı var diyorsun anneciğim ya. Koş. Sen gençsin, hadi koş topunu al da gel.
Ya gerçekten.
İyi kaybolsun, tamam. Sen bilirsin. Ben almam. Oynamaya gelince oynuyorsun. Bak topun gidecek elden. Öykü. Anneciğim. Bana bak bir kızım. Mangalı sen mi yaptın aşkım? Oo, Öykü de çok güzel mangal yapmış. Ellerine sağlık aşkım. Afiyet olsun demen gerekmiyor mu? Dişin mi sallanıyor? <laughs> Öykü de dişinle dertli. Evet, annesi de salata yaptı.
Ekmeği de mi yaptın?
Ormanda. Oo Yaşar. Öykü sarımsağı çok seviyor.
Lili.
Canavar Öykü.
Ver sarımsak bana.
Bu sarımsağı bitirir.
Soğan da hazır canım.
Mantar ne zaman koyacaksın?
Mantar da biraz.
Yaşar Bey.
Soğan da burada. Annesi de soğancı.
Ben de sarımsakçı.
Biberi ne yaptın canım? Biberi hiç göremiyorum. Yaşar, biber nerede?
Buyur.
Aa, biber de oradaymış. Saklamış adam biberi. <laughs> Tamam canım. Ellerine sağlık. Sarımsaktan ye bakayım bir.
Ee!
Çocuklar, sarımsak çok faydalı. Öykü. O Öykü arıdan kaçıyor. <laughs> Sarımsak yiyordu ama.
Tabaklara koyacağım şimdi.
Gel gel, bir şey olmaz, gel. Ki hadi bir sarımsak ye de göreyim. Arkadaşlar sarımsak çok faydalı. Öykü o yüzden sarımsağı çok yiyor. Değil mi aşkım? Çok seviyor bir de közdeki sarımsağı. Normalde sevmez de. Siz de yiyin, tavsiye ederiz. Eder misin Öykü?
Ederim.
Çok mu lezzetli?
Çok sevdim.
Afiyet olsun o zaman.